Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bugün ekiple beraber, tek bir ekip de sanılmaz ama bugün Sandy ve Lucky var yanımda ve BrawlHalla oynuyoruz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün BrawlHalla oynuyoruz. Bana oyunu şey yaptılar, bir iki oynayalım falan dediler. Ben de oynadım, işte güzel oyunmuş dedim. Neden video çekmeyelim dedim ve video çekiyoruz. O zaman başlayalım dostum.
Bak.
O kadar çok şey bilmiyorum, beni tokat manyağı yapacaklar. Oyun bu arada çok güzel, Steam'de ücretsiz bir oyun, siz de indirebilirsiniz.
Düşüyor. Aynen altı yüz megabayt. iki gigabayt RAM var.
Allah oğlum. Biraz acısanız beyler olmaz mı? <laughs> Lan. Bir dur bir dur, sağ tık basılı tutayım, bekle.
Al.
Lan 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 lan, gidiyoruz gidiyoruz.
Oğlum bak ben kung fucuyum.
Bu arada oyunu bayağı biliyor bu arkadaşlar. O yüzden bok gibi oynuyor. <laughs>
<laughs>
Kardeş bir iki kill salın ya. O pençe geldiyse tamam, ben şey yaparım, alırım.
Şöyle. Ana.
Dün işten geldim, direkt girdim. Bir test amaçlı, hiç kimse yoktu. Maalesef çekemedim. Vuramaz ki. Allah belanı lan, uçtuk ama.
<laughs> Oğlum ben bu şengim, sen hayırdır?
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Kaçacaksın, kaçacaksın. Allah belanı.
Hoca!
What the fuck?
<laughs> O da
Oğlum bak, bu oyunda taktik maktik yok mu?
yok kanka. Tek combo taktiği var o kadar.
Bunun ikinci videosunun gelmesini istiyorsanız kaç like gelsin?
Bence beş yüz like yeter.
Ne like? Kaç like?
beş yüz.
beş like mı? beş yüz mü?
beş yüz.
yirmi like'da.
Tamam yirmi like o da olur. Like like'tir oğlum.
yirmi yirmi like'da yeni video. Tabi kendimi daha çok geliştireceğim ama olsun.
Umarım.
Ne umarım oğlum? Biz proyuz. Ejin.
Yanlış yaptım kombomu ya.
Bir dur kardeş, bana mı dalıyorsunuz?
Oğlum bak. Ben karateci.
Gücünüz bana mı yetiyor? Dur bir sağ tık basılı tutayım, dur bir.
Yo benim gücüm ikimize de yetiyor.
Dur bekle, dur dur lan oğlum bir dur.
Vurma.
Dur vurma, dur vurma, bekle bir.
Vurma ona.
Vaa! Olmadı. Sağ tık basılı nasıl bir hareket oluyor acaba? Dursana bir, vurma, kırmızı şort. Kırmızı şortlu.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Ben kırmızı değilim, sarıyım bir kere.
Tamam da kırmızıya dedim zaten.
Aga be.
iki gigabayt RAM'iniz olsa zaten bu oyunu oynuyorsunuz.
Benim arkadaşımın iki gigabayt RAM'i vardı kanka. İşlemcisi de i üç müydü neydi? Ekran kartı yoktu. Kasmadan oynuyordu vallahi bu oyunu.
Güzel şimdi.
Ufak bir e, F P S drop yedi.
Bilmiyorum. Oyunu, oyunu hiçbir şekilde bilmiyorum yani, ne skin mikin mi var artık, ne oluyorsa bilmiyorum.
<laughs>
Tamam şimdi hocam. Bu karakteri aldım. Lucky iyi oynuyordu ama ben bok gibi oynayacağım. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız da abone olursanız çok sevinirim. Bunu videonun sonu gibi ortalarında söylemem çok harikaydı. Çok işinize yaradı ama yani insanlar şimdi direkt beni ilk defa izliyorsa niye, niye direkt abone olsun ki? Bir videoma bakar insan.
Kanka sen şimdi öyle vuruyorsun ya. Bak. Ha öyle S'ye basacaksın kanka vururken. Mesela D'ye basıyorsun. Bak benim yaptığımı yapacağım.
Bir durun bakayım bir şey. Lan <laughs>
Vurma lan. <laughs> O videocu. O kayıtta.
düş lan düş.
Vurma vurma dedim size.
Ebesinin nikahına gittim ben de.
Öldürdüm. Sonunda ya altı
Biraz yavaş davransanız ne kadar güzel olacak değil mi arkadaşlar?
Evet. Ee, bir vuruşuma bakarım ben kanka sen.
Şimdi ben arada bir sizin karakterler kendi karakterim zannediyorum. Karışıklık oluyor. Hiçbir skill'leri mikilleri de bilmiyorum bu arada.
Sağ tık bas kanka. Bak sağ tıkla S'ye bas. Etrafında dönüyor, bir şeyler yapıyor bak.
Of, harika. As. <laughs>
Öldüm.
Allah'ım Lucky'yi öldürdüm. Bu bir mucize mi yoksa?
Artık prosun. <laughs>
Nasıl yapıyorduk lan onu? Sağ tık bir de S mi? Lan lan aşağı gidiyorum.
Ya oğlum bir gelin ya. Hop. Alttan alttan vururum. Gel oğlum ha.
Oğlum harika lan. Dur.
Sen ne deniyorsun orada?
Düştüm. Reis bir yavaş ya, sakin. Ya bu kılıcı sevmiyorum ya. Şey daha iyi, Hulk'un elleri gibi. Yaprak sarması gibi eli var. Bunda ne biçim özellikler var?
<laughs> Ne koy? Aha hayır abi, onu yersem ölürüm.
Ne oluyor?
O çok güçlü bir hareket kanka. Onu yersem.
Öyle mi? Ha.
Bak deneyelim. Bana karşı deneme bak şimdi.
Lan dur.
Dibime girip deneme ama. Lan oğlum sağ tıkla S'ye basılı tut.
Ciddi misin abi ya? Heh. Oh, öğrendim şimdi, ebenizi atladım.
<laughs> Şimdi yendik fasulyenin faydalarını.
Lan İbn'le dur.
Shift'e bak basarak ondan kaçırsın bu arada.
Neymiş bu?
Ama shift'e basarak.
Değişik.
Aa, sana öyle vururken. Shift'e basarak kaçabiliyorsun.
Yay.
Ben, ben,
Yedim mi onu?
Lan!
<laughs>
Oğlum o ne ya? Havada sniper vurdular.
Player one win. Three, two, one, brawl.
Hangisi benim? Mavili mi?
Hareket etmeye çalış kanka, bir D falan.
Heh, tamam. Tamam bas.
ben, ben değil.
Ha. Şimdi sana ok kombosu yapacağım.
Bana silah, bana silah. La dur bir silah alayım ama. Dur oğlum, el bombası alayım, ne bileyim bir şey alayım. Dur bir dur dur. Ya bunu hiç sevmiyorum. Oğlum o ne lan, mızrağın ucuna uh sürmüş gibi attı gitti beni.
Havada fil çıkartıyorum oğlum ben. Fillerin kralıyım ben. Kanka sen hangisiydin?
Değil benim.
Mavili kim?
Ben ben maviyim.
Aa. Aa, sen kimsin?
Aha.
Benim dibime ondan daha tek alacağım ben.
Benim silahım geldi.
Çık.
O ne la?
Tek alacaktım ben onu.
Oğlum biraz acıyın lan bana.
Ben de kaç
Acıma da yok pezevenk. <laughs> Gevura vurur gibi vuruyorlar.
Şimdi sana kritik vuruş yapacağım abi. Hayır, onu yemem. Hayır.
Tamam.
Helal oğlum ha.
Bir dur dur. La bir dur amık.
adam.
Ya.
Bir de özel güç mü? Özel güç yapayım ya. Bir şey yapmıyorlar ki. Boru moru sana, inşallah boru sana gelir.
Kimi koruyacak oğlum bu değeri de.
<coughs> Bekle. Vurmayın lan. Silah milah bulayım bari. Al lan bunu. Heh, buldum tamam.
Aa, sana bak tekrar oldu. Aa,
Of, tek yiyeceğim.
Değişik değişik bir şeyler yapıyorum ama.
Tek yerim, tek yerim. Bir yumruğunu sana sokayım ben. Çık. Bırak beni. Çık git.
İyi. Mesai bizim.
Nasıl ekip? Vurma ona.
Ya.
Şaka yaptım lan. <laughs>
Ananı atlı. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Kime de?
Hala video like atmadıysanız ayıp ediyorsunuz. Bu videoya nasıl like atılmaz değil mi? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.